Why you still looking at me? Why you yeah. Why you still looking at me?
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha önce ankette çıkan sonuç vardı. Sonbahar makyajıyla farmasinin makyaj bazı denemesi diye. İkisi de yarı yarıya gelmişti sonuçları. Sonbahar makyajını çekmiştim ama farmasinin bu makyaj bazını denemeyi fırsat bulamamıştım. Şimdi onda sıra. Şimdi bu ürün makyaj bazı. Şimdi kısacası hani ben şimdi ilk defa kullanacağım için size buradan okuyacağım. Şeffaf yapısıyla tüm cilt tonlarıyla uyumlu olan VFX Make-up Primer, gözenek ve kırışıklıkları anında gizleyerek ince çizgileri görünümünü azaltmaya yardımcı olur. Uygulama sonrasında fondöten sürümünde diğer göz, kaş, yüz makyaj ürünlerinin kullanımında rahatlık ve cildinizde pürüzsüzlük sağlar. Makyajınızın kalıcılığını artırarak daha yumuşak, pürüzsüz bir bitiş sağlar. Şimdi ilk defa açacağım. Siz de göreceksiniz zaten. İlk defa deneyeceğim bu ürünü. Onun için şimdi ben Essence'ın fondöteni o daha böyle kaygan olduğu için onu kullanmayacağım. Bu daha mat olduğu için bu L'Oreal'in mat fondöteniyle deneyeceğim bu farmasinin makyaj bazını. Bakalım, hem böyle küçük bir makyaj yapmış olalım hem bu ürünü denemiş olalım. Şu şekilde 20, 25 milim zannedersem. Tabii 25 milimlik. Hani bu portakala falan sürüyorlar, limona sürüyorlar. Hani o gözenekleri, şu gözenekler için mesela anlaşılsın diye. Bazı kişiler limonda ve portakalda denemiş. İlk bazı sürmüş. Üstüne fondöteni sürmüş. Hani ne kadar pürüzsüz olduğunu görebilmek için. Biraz şey böyle jelimsi bir yapısı var. Yani şu şekilde. Şimdi baştan az sürelim. Şimdi ben bu ürünü bilmediğim için yumuşacık kayıyor. Vallahi böyle yumuşak yumuşak yapıyor insanın yüzüne.
Şey böyle yumuşacık bir şey. Ama kalan görünen hiçbir şey yok ortalıkta. İlginçmiş. Şimdi şöyle fondöteni şuraya sürdüm. Bakalım ne olacak. Bu mat fondöten daha önce sürüşünü beğenmemiştim. Bakalım bu bazla nasıl olacak. Bakın çok rahat sürülüyor. İnanılmaz, o kadar rahat sürülüyor ki. Yani zaten sürüyor musunuz, sürmüyor musunuz? O bile belli olmuyor. Yani gerçekten çok yumuşak yaptı. Zannedersem bu şey hani gözeneklerin üstüne kaydırsın diye. Demek ki bu fondöteni, bu mat fondöteni bu bazla sürebilirim. İnsanın böyle yüzünü de parlatıyor. Çok güzelmiş. Ben de ilk defa denediğim için ellerimde de yumuşaklık var ama dediğim gibi hiç böyle parlaklık şey falan yok. Şimdi böyle hemen küçük bir makyaj deneyeceğim. Çünkü gözüme de sürdüm ya. O arada bakalım far nasıl olacak, toplayacak mı, toplamayacak mı? En azından hepsini denemiş olalım. Şurada açık tonu sürdüm. Şimdi farmasinin ürünlerinden şimdi onu yaptım. Şu farmasinin rujunu, şu mat rujunu süreceğim. Tabii farmasinin de zeni, şu zeni süreceğim. Farmasi Pro bazı deniyorsak diğer farmasi ürünlerini de kullanalım. Ama gerçekten bu fondötenin sürülüşünü bu bazla çok sevdim. Hemen şimdi o ruj biraz kahverengi tonlarda olduğu için hiç çok hafif bir makyaj, hatta böyle parlak tonlarla şununla Bakalım farı. Farı toplamayacak gibi duruyor. Yani şey yapıyor, gözüküyor. Doğal makyaj deyince toprak tonlarında böyle göz makyajı yapmayı daha çok seviyorum. Yani bu şekilde. Ama gerçekten kimse hani bunu kullanmıyorsa gerçekten kullanmalı. Çok güzel bir şeymiş. Ben yeğenim ısrar ettiği için aldım, çok güzel dedi, dene dedi. Çünkü o farmasinin ürünlerini hem satıyor hem kullanıyor. Ben de öyle hani alayım da kullanayım dedim yani. Şimdi bakalım allıkla. Gerçekten canlılık veriyor yalnız. Yüzümün nasıl parladığını zaten görebilirsiniz. Daha highlighter falan hiçbir şey sürmedim. Yani sadece fondöten, rimel, ruj sürüp çıkın. <laughs> O kadar şey yapıyor yani. Parlatıyor insanın cildini. Zaten parlak cilt her zaman bakımlı gözükür. Ondan dolayı rahat bir şekilde hemen minicik alta da Şu şekilde yapalım. Önceden fondöten sürüp şuralarımı yapıyordum ama şu an kaydığı için <laughs> çok rahat temizleniyor. Farmasinin Zeni. Ben bu rimelin özelliğini her videomda söylüyorum. Bir taraf daha uzun, bir taraf daha kısa fırçası. Uzun, uzun kirpik üst taraflar için, kısa alt taraflar için daha iyi volüm versin diye. Çünkü üst Farmasinin mat 09 numarası bunun da.
Bu şekilde gayet yani doğal tonlarda bir makyaj yapmış olduk. Buradaki amacım sadece zaten şu farmasinin Pro Camera Ready makyaj bazını denemekti amaç. Gerçekten yani o kadar bu mat fondöteni bile o kadar rahat sürdü ki çok güzel bir ürün. Yani yumuşacık. Ellerimde bile hala böyle kayganlığı var. Ama elinizde dediğim gibi hiçbir şey kalmıyor. O yüzden hani bunu almayanlar varsa ya da makyaj bazı kullanmayanlar varsa, ben mesela bilmiyordum. Hani bilmediğim için de hiç kullanmadım. O yüzden kullanabilirsiniz. Fondöteninizi gayet güzel sürüyor. Cildinizi daha pürüzsüz tutuyor. O yüzden denemekte fayda var diyelim. Bugünlük benden bu kadar. Makyajımı ve videomu beğendiyseniz, yani makyajımı dediğim makyaj öyle bir makyaj oldu. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Yeni gelenler olursa abone olmayı unutmazsanız ve videomu beğenmeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah tekrar yeni videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.